Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün masum köylü Zedikus Zul Zorender'i yıkayacağız. Şöyle yap. Bakın masum köylü gözüküyor mu? <laughs> İlk önce bir şey yapmıyoruz aga, su. Zed sen suyu çok seviyorsun değil mi? Al iç bakalım. Al iç bakalım. İç bakalım. İç bakalım. İç bakalım. Kızım gel bak. Gel bak. Gel. Bak gel. Dur. Bekle. Zed bekle. Dur. Sonra baba neden ıslandı? Tamam. Aslan. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Gel. Seni yıkaman lazım agacığım. Hayır hayır hayır, onu yapma, onu yapma. Tamam, dur dur. Hayır. Azıcık şöyle gelir misin? Azıcık şöyle gelir misin? Tamam, teşekkür ederim. Bekle. Bekle. Söz dinliyor şimdi. Ay babasının gülü. Ay babasının, ama kaçma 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 kaçma. Seni yıkamamız şart. Bakımlı kızı herkes ister. Kendine biliyor. Bak bakayım bana. Anam. Şimdi şampuan. Bak. Kız şampuanı. Bak. Hani nereye gidebilecek? Gel bakayım. Bit, bire ne varsa sever atar. Abi. Oğlum ben yıkanmayacağım. Sen yıkanacaksın ya. Bekle.
Aslan. Aslan. Şu döşe bak, döşe. Erkekler hasta sana hasta. Aslan parçası mı ya? Zedd nasıl, memnun musun? Çok memnunmuş. Bekle gülüm. Bekle aşkım. Temizlik imandan gelir. Ama ama ama. Bak kaçamam, kurtulamam Kıbrıs polisinden. İyi tipe bak. Gel. Gel bak yıkan kurtul. Ama aşkım yıkanman lazım. Bak kedi, la kedi. Gel buraya. Tamam geç buraya. Gel buraya. Geç buraya. <laughs> Memnun musun hayatından? Ha? Benim gibi psikopatla takıldığın için. Aşkım seni yıkamam lazım ama. Aynen tipe bak. Geç lan bu tarafa. Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. He. Bak ama beklemen lazım gülüm. Tamam. Okey. Hayır hayır hayır. Gel. Bak bak bak. Oğlum seni yıkamam lazım. You understand me? O zaman tamam şöyle yapayım. Aşko, üç buçuk dakika dayanman lazım. Anlıyorsun. Bekle bak. Bak seni zorla yıkamak istemiyorum. <laughs> Bak lütfen. Lütfen. Buraya gel. Allah kendimi araba yıkıyormuş gibi hissediyorum ya. Zedd. Bana zor yolu kullandırmaktan başka çare bırakmıyorsun. La oğlum.
Hayır hayır hayır. Bekle gay. Ha. Şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Bak ya kendi ayağında yarısı ya ben seni zor tutuyorum. Tamam mı? Bekle. Bekle. Hep bekle. Bekle. Aşkocuğum yıkamam lazım ama seni. Anlıyorsun. Anlıyorsun. Hadi hadi hadi. Hadi nereye gideceksin? Yıkanmadan hiçbir yere gidemezsin. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bak bak gel. Buraya gel. Tamam gel buraya. Gel. Bak az kaldı, az kaldı, az kaldı. Vallahi bitti, vallahi bitti. Vallahi bastım, vallahi bastım. Basamadım. Gel. Bak. Dur. Tamam gel. Gel tamam vücuduna. Tamam tamam tamam. Tamam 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 gözüne mi kaçırdı? Ya gülüm. Ama yıkanman lazım. Sen beni anlamıyorsun. Gel hadi. Arka ayak. Su ağzıma girdi. Kendimi kirlenmiş hissediyorum şu an. Bak bak bekle bekle bitti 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 bitti. Bitti. Ya oğlum babaannem mi yıkıyor? Bu, bu ne şey ya? Gel bakayım şuraya. Döşün möşün hep şey ya. Bekle. Bekle. Bekle tamam şunu da dökeyim, şunu da dökeyim, şunu da dökeyim. Ay. Zed bekle geliyorum. Bekle sen vücuduna bakalım.
Bu ne? Gel. At şunu şuraya ya. Tamam gel. Gel hadi. Gel hadi gel. Gel. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Bu ne ya? Bu nereden geldi bu ya? Bekle geliyorum bekle. Bekle. Zed bekle. Gel. Gel buraya. Gel. Bununla kurulayacağız seni. Tamam mı? Bununla kurulayacağız seni. Allah. Allah. Aslan. Zaten hiç hiç bu ne? Bir suyunu şeyini dökmüş. Azıcık güzel kok ya. Azıcık güzel kok ya. Kızsın sen kız. Azıcık kendine gel Zed. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Yapma yapma, ne kaldı sanki ya? Ne kaldı sanki? Kuruladım zaten her yeri. Hı. Aferin ya. Hı. Kıyafet de giyecek misin? Ha? Giydirir mi aslanım o kıyafeti? Bak bu tam senlik. Biliyorsun. Nasıl giydireceğim lan ben sana? Zed kafanı geçir. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Tamam dur. Dur kayışı çözelim dur. Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle birazdan güneşe çıkacağız bak. Gel azıcık şöyle.
Bekle bakayım. Gel bakayım. Dur aşkım. Gel bakayım. Aha. Aha. Şöyle gel. Gel azıcık şöyle. Git buradan bacağını geçireceksin herhalde. Yürü. Aa var ya. Allah'ıma çok güzel bir yer oldunuz hanımefendi. Şuradan şu bacağını alabilir miyim lütfen? Buradan şu bacağını geçir. Aha. Bak şimdi. Bak şimdi gacı oldum işte. Getir bakayım. Getir bakayım şu bacağını. Oğlum bu ne? Ha. Getir bakayım bacağını. Ya. Aha, bak bakayım Zedd bana. Bana, bana bak. Gel hadi gel. Hadi gel gezelim hadi. Tamam hadi. Anam dur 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 dur. Gel buraya. Gel. Şeyini geçirmedik tasmayı. Gel Zedd, Zedd gel buraya. Gel. Gel. Gel şunu da geçirelim. Gel buraya. Gel azıcık daha. Hadi Zedd gel buraya. Gel. Tasmayı geçirmemiz lazım ama. Babasının aşkısı bu ya. Hadi gel. Gel gidek. Gidek mi? He? Hadi gel. Hadi gel. Sen gel. Vallahi ipnelik yapmayacağım. Hadi gel. Gel. Zedd gel. Hadi. Gel. Gel. <laughs> Yürüyüşe bak. Bak yürüyüşe bak bak. Yürü hadi yürü bak. <laughs> Bak tipe bak. Bak. <laughs> Aşkım benim gel hadi. Gel. Bak şimdi bak. Yürüyüşe. Anam anam anam. Dört neydi ya mübarek. Bak kendine. Zedd bu artık senin yürüyüş şeyin, tamam mı? <laughs> Oğlum bu ne ya? Hayır. Çıkartmak gibi bir lüksün yok. Hayır. Lan nasıl çıkarttın onu? Ya hayır ya.
Ya oldu mu şimdi bu? Hayır. <laughs> Hayır. İn aşağı. İn aşağı. Bak patin matin hep düzgün olmuş işte. Bekle. Gel buraya. Zedd buraya gel. Gel bunu giyeceğiz. Bunu giymek zorundasın. Telefonuma bak. Gel buraya. Öyle, öyle bir şey yok. Bunu giyeceğiz. Ya, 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 ya basma basma işte ona basma dur. Şurada dursun. Gel buraya. Hayır. Bunu giymek zorundasın. Bunu giymek zorundasın. Dur burnunu çıkar şuradan. Burnunu. Heh. Heh. Geçireceğiz yani buradan. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Heh. Geçir şu ayağını. Getir. Heh. Ah, prensesler gibisin şu anda. Ya şu telefonun ekranını yalamış unutmuş ya. Bak. Bekle. Dur. Zedd. Otur oraya. Hayır. Otur. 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 Zedd otur. Bak. <laughs> Gel. Hadi gel. Hadi gel. Kamerada gözüküyor biliyorum. <laughs> Şu an acayip komiksin Zedd. Hayır bak hayır. Bekle. Bekle. Hayır. Çıkartmak yok. Gel. Buraya gel. <laughs> Zedd buraya. Gel buraya. Kamerada kendine bakacak mı? Kamerada kendine bakacak mı? Bak gel buraya. Zedd. Bak bana. Hayır bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bak şu tipine ya. Şu tipine bir bakar mısın ya? Ha bak ne kadar güzelsin ya. Bak ne kadar güzelsin. Bak ne kadar güzelsin. Aşkım ya. Tamam hadi gel gezelim hadi. Hadi gel gezelim. Gel gezelim, ben sonra sana vallahi ateş yakacağım hadi. Dur bekle. Zedd bekle. Bekle. Şu zinciri şuradan alayım ben. Heh, tamam. Hadi gel. Hadi gel. Prenses ya, prenses bu. Asalete bak be. Telefonu ters tutuyorum. Tamam gel şu arka bacaklarını çıkaralım. Gel bekle. Bekle şu arka bacaklarını dışarı çıkart. Şunu da çıkart. Heh. Bunu şöyle çek. Heh. Hadi gel. Hadi gel.
Gel hadi. Gel. <laughs> Ya şunun tipine bakar mısın ya? Zedd bak buraya bak. Bak. Tipe bak. Tipe bak. Ya şu arka tarafına dolaşmasa. Gel. Tamam gel buraya. Gel çıkartacağım gel. Gel çıkartacağım buraya gel. Gel. Ama şimdi yakışıklı da oldun ya. Şimdi yakıştı da şimdi. Şu güzele ne yakışmaz ki ya. Çıkartayım hadi çıkartayım hadi. Hemen pıtırcık doldurmuş. Yürü. Yürü. Telefonu telefon. Al. Ağzına sıç al. Ne olacak ya? Zedd bu artık senin düğün kıyafetin. Tamam mı? Artık düğüne gideceğim zaman ben buna arka tarafına da bir bacak ayarlarım. İki bacak ayarlarım. Erkek olsa da üç bacak. <laughs> Komik mi? Neyse tamam video biter ya.